Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı niyet edip kapattım. Sizler de dileğinizi tutup niyet edebilirsiniz. Fincanımı açmadan önce yeni gelen fallardan haberdar olabilmeniz için kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapıp ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Sıkıntılarınızı toplamışsınız bir köşeye ve yavaş yavaş üstünüzden atacaksınız. O kadar ki orta yerinizden ayrılıyorsunuz ve sıkıntıların bir kısmı yok olacak, bir kısmı da hala içinizde duruyor ve bunları da yavaş yavaş atacaksınız. İsmin içerisinde M harfi kim varsa bununla ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Herhangi bir yerinde, ya isminde ya soyadında. Bununla ilgili çok temiz bir olay olacak ve hanece, ailece sevineceksiniz bu olaya. Çünkü değer verdiğiniz bir kişi bu. O yüzden onun sevinci sizin sevinciniz olacak. Şu dönem birazcık karışıklıklar yaşıyorsunuz. Kafanız karışmış. Net bir çözüm bulamıyorsunuz. Sıkıntılarınız var. Manevi yönden sıkıntılarınız var. Maddi yönden de var ama maddi yöndeki sıkıntılarınızı yavaş yavaş atacaksınız üstünüzden. Manevi yönden de geçmiş dönemimizdeki sıkıntıların hala etkisi üzerinizde görüyorum. Özellikle rahatsız olan bir kişinin sıkıntılı bir dönem geçirdiğini, bunun içinde çok üzüldüğünüzü ve kafanıza taktığınızı görüyorum. Ama bu da çok çok uzun sürmeyecek gibi görünüyor. Rahatsızlığı yavaş yavaş temize dönecek ve temiz olacak. Bu konuda da rahatlayacaksınız gözüküyor. Özellikle beyaz bir surat görüyorum. Açık tenli bir insanın çok güzel bir olayı var. Kendisi kumral, açık tenli. Bayana benzettim. Güzel bir yüzü var. Bu kişiyle ilgili hayatınızda güzel bir olay olacak ve çok çok sevineceksiniz. Çünkü onun mutluluğu, onun temizliği size yansıyor ve sizin istediğiniz şeyleri yavaş yavaş kafanızda kurduğunuz, sıraya koyduğunuz yapacaksınız ve çok çok da mutlu olacaksınız. İkiniz birlikte. Böyle bir görüntü var. Ve çok da güzel zamanlar geçireceksiniz. İki vade sonra tertemiz oluyorsunuz. Ve aranızdaki sevgi ve enerji çok çok yüksek gözüküyor. Ve ikinizin birlikte çok mutlu ve çok da huzurlu bir başlangıçlar yapacaksınız. Bu da size çok iyi gelecek. Çünkü tertemiz bir birliktelik ya da bir evlilik ya da bir nişan ya da bir söz gibi bir birliktelik konusu ve tertemiz oluyorsunuz.
O yüzden de nasipli bir döneme adım atıyorsunuz. Kendinizle ilgili çok güzel bir adımınız var bu 2021 yılında ve çok çok da güzel ilerlemeler yapacaksınız ve başarı elde edeceksiniz. Sıkıntılarınızı da ayak altı yapıp 5 vade sonra mutlu bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde başlangıçlar yapacaksınız. Yenilikler var hayatınızda. Yeni adımlar var. Bu yenilikler de sizi çok çok rahatlatacak gözüküyor. Geçmiş dönemimizdeki sıkıntıları geçmişte bırakıp tertemiz ilerlemeler yapacaksınız ve çok da iyi olacak sizin için. 3 tane yılanınız var. Bu yılanlara dikkat edin. 2 tanesiyle zaten diyaloğunuzu keseceksiniz ya da kesmişsiniz. Bir tanesi daha duruyor. Kendisini fazla belli ettirmiyor. Kumral bir yılan bu. Mutluluğunuzu, huzurunuzu bozmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışacak ama çok fazla başarılı olamayacak. Çünkü kendi başı sıkıntıya girecek. Yakın bir zamanda 3 vade içerisinde iki kişinin sıkıntılı olayını haberini alırsanız bilin ki onların ikisi de yılan. Özellikle bir tanesi çok çok felaket tehlikeli gözüküyor. Ama dediğim gibi kendi sıkıntısıyla uğraşmaktan size fırsat bulamayacak. Size fırsat vermeyeceksiniz. Çünkü onun kim olduğunu bir şekilde anlayacaksınız. Ona göre mesafenizi koruyacaksınız gözüküyor. Tertemiz yollar var. Uzun nasip yolları. Gideceksiniz bu yola. Biraz zaman var ama. Açık ve ferah. Hayatınızla ilgili özellikle maddi yönden bir destek geliyor. Para gözüküyor. Güzel bir para. Bu parayı da çok iyi değerlendireceksiniz. Ve evle ilgili çok büyük bir olayınız olacak. Çok sevineceğiniz bir olay bu. Tertemiz bir kalabalığınız olacak. Bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Ve ailece çok sevineceksiniz. Çünkü mutlu, cıvıl cıvıl bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Özellikle sizin hayatınızda çok güzel yenilikler oluyor. Kalben çok rahatlıyorsunuz. Tertemiz kalbiniz çıkmış. Ve kalbinizi fethedecek insan da kalbinizin baş köşesinde yer edinecek. Ve siz de beraber mutlu bir şekilde yaşayacaksınız gözüküyor. Dediğim gibi kocaman tertemiz bir ev gözüküyor. Evle ilgili çok güzel gelişme var. Ya ev alacaksınız ya ev değiştireceksiniz ama ev çıkmış, tertemiz çıkmış. Ve de toplu bir para gözüküyor size. Bu parayla ilgili çok güzel gelişmeler olacak 3 vade sonra. 3 vade sonra çok güzel gelişmeler olacak ve rahatlayacaksınız. Maddi konuda rahatlayacaksınız. Manevi konuda zaten huzur bulacağınız olaya geçiş yapacaksınız. Özellikle birlikteliğinizden sonra çok çok daha iyi olacak sizin için her şey. Daha farklı olacak. Ve çok çok da mutlu olacaksınız. Hanenin içerisinde yakınınızdan biri ufak bir rahatsızlık geçirecek 3 vade sonra. Bunun için çok fazla endişelenmeyin. Gelip geçici. Yani tedavi süreci olacak ve temize dönecek. O yüzden çok çok fazla endişelenmeyin. İsmin içerisinde E harfi kim varsa herhangi bir yerinde Bununla ilgili güzel bir gelişme olacak. Güzel bir kalabalık, bir kutlama gibi, bir yükselme gibi bir durumu olacak. Onun adına çok sevineceksiniz. Çünkü değer verdiğiniz, yakınınız bir insan. Dışarısıyla ilgili, uzak yolla ilgili aydınlıklı haber var. Bu haberden dolayı çok etkileneceksiniz, duygulanacaksınız. Temiz bir haber ama kötü bir haber değil. 4 vadeye kadar 2 tane temiz olayı peş peşe yaşayacaksınız. Ve yükselmeler başlayacak sizin için. Hayat standartlarınızı yükselteceksiniz ve çok da rahat bir hayat, çok da güzel bir hayat sizi bekliyor olacak. Ve çok çok da iyi olacak sizin için. Duygusal, gece vakti gözyaşı ve bu duygusallık, bu gözyaşlarını, bunları hep geride bırakacaksınız. Şu anda içiniz çok sıkılmış, çok duygusal anlamda etkilenmişsiniz, üzüntülüsünüz ama bu geçici, kalıcı değil. O yüzden endişelenmeyin. Sizin için dua eden 3 kişi görüyorum ve bu dualarınız temize dönecek ve artık sıkılma, gözyaşı olmayacak. Çünkü gözyaşı çok dökmüşsünüz. Başınız bile ağrıyor stresten, üzüntüden. Ama bunlar geçici, kalıcı değil. Temiz temiz kapılar, temiz temiz nasipler ve atınız şahlanmış gözüküyor. Bunun da anlamı yakın bir zamanda nasipli döneme gireceksiniz. Bu sıkıntılarınızı hepsini geride bırakacaksınız. Ve yavaş yavaş da olsa mutluluğu, huzuru bulacaksınız gözüküyor. O yüzden de çok fazla endişelenmeyin, çok da sıkılmayın. Güzel günler, mutlu günler sizi bekliyor görünüyor. Özellikle hayal kurduğunuz, çok içten istediğiniz, dua ettiğiniz iki tane dileğiniz var. Bunlar için biraz zaman var. Sanki bir tane dileğiniz olduğu zaman ki gerçekleşecek iki vade sonra bir tanesi. Sanki böyle lotodan çıkmış gibi olacak sizin için. Yani beklemediğiniz, şaşıracağınız bir şey olacak. O yüzden de hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz dileğiniz gerçek olacak. Siz de bunun mutluluğunu, bunun huzurunu, bunun güzelliğini yaşayacaksınız. Ondan sonra öbür iki tane dileğiniz daha peş peşe olacak. Yani dilekleriniz ikişer vade, ikişer vade aralıklarla gerçekleşecek. Siz de bunun huzurunu, mutluluğunu yaşayacaksınız. Bir tane kumral bayan görüyorum. Bir konuda biraz sıkılmış. O sıkıntıdan kurtulup temize dönecek. Siz de onun adına sevineceksiniz. Çünkü sizi ilgilendiren, sizinle bağı olan bir bayan bu. Temize dönecek, sıkıntılarından kurtulacak gözüküyor.
Umarım her şey gönlünüzce olur. Adım var, ayak var, yeniliğe ayak var. Yeni bir şeye adım atacaksınız. Bu yenilik de size çok huzur, çok mutluluk getirecek gözüküyor. Ayın ışınlamaları hanenize doğacak ve bu üzüntülü, sıkıntılı olaydan kurtulacaksınız ve temize döneceksiniz gözüküyor. Umarım bu seferki yorum da sizi tatmin etmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar tekrar görüşmek umuduyla hoşçakalın. Günlük fal serimizin sonuna geldik. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.